Those shoes 4 6
Evet arkadaşlar, ben Sokrates amca. En son kutuda oturuyorum şu anda. Stienç Niki ile.
Hero 12 15 top 20 maybe 7 search. Diesel walking Hero 12 30
Kağıt çekmeyeceğiz. Şimdi şu adam da bir çeksin. 4 el oynayıp kalkıyoruz biliyorsunuz. Şu an bakın madalyaya bakın benim 3. Yani 3 el zaten ben kazandım.
Down 40.
Tamam, adam çekmedi. Bakayım bir kağıtlara. Ben çekersem ne oluyor? Tamam, kasa yanacak. Sıkıntı yok. O yüzden çekmiyoruz.
Down 14,
Kasa yanıyor şimdi arkadaşlar.
13,
Ve dördüncü elde kazandık. Bunların hepsi bir deneme. Ufak paralarla denemeleri yaptım. Toplam 500 lira bir bakiyeyi 5000 liraya çıkardım. Hadi kendinize iyi bakın. Sokrates amca yine vurguna devam ediyor.